Bahtımızdaki karanlık gün.
Kötü bir gün geldi, susuverdi mehter, susuverdi davullar. Türk'ün susmaz hürriyeti nasıl doğar bilinmez. Kara saplı bir bıçak yüreğimize saplandı. Türk'ün susmaz hürriyet sesi susuverdi. Dayandı vatanın bağrına hançer ve ağlıyordu Türk, ağlıyordu kader. Kaderin ağlayışı giden ulus kan ağladı.
Millet böyle diyordu, böyle düşünüyordu. Düşünüp düşünüp kan ağlıyordu. Bir yandan da kurtarıcısını arıyordu.
Yetişir imdat o zaman, Atatürk başta o zaman. Hoş geldin Mustafa Kemal Paşa'm.
El ele çıktık yola seninle. Sen öğrettin, biz öğrendik seninle. Ateşe, ölüme gittik seninle. İşte önümüz sonumuz seninle. Ya varız ya yoğuz seninle.
Vatansız sıfatla ölürsek eğer, bize hesap sorar bedenimiz ve mazimiz ve vatan için ölmüş şehitlerimiz. Hürriyetsiz olmamaktır en yüce hedefimiz.
O zaman Akif'in yükselen erkek sesi vatan semalarında böyle bir zamanda gürledi.
Akif millete seslendi. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Değil mi ki kıvılcım? Değil mi ki kıvılcımlandı bir kere damarımızdaki kan. Pırıl pırıl süngülerimizin peşinde hür yaşamalı vatan.
Yunanlılar Ege'den taarruza geçtiler. İngilizler Mudanya'yı işgal ettiler. Yunanlılar Balıkesir, İzmit, Bursa'yı ele geçirdiler.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma. Sakın, siper et gövdeni, dursun bayasızca akın.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varını alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Uyanıyordu millet, bir daha uyumamak için. Uyandırıyordu Akif, hürriyet için. Açılıyorduk kafile, hepimizin bir yanı hilal gibi. Bir göz vardı üstümüzde, göklerden Mustafa Kemal gibi. Atılıyorduk bir devre, tarihlerden süzülmüş bir hal gibi. Hepimiz, hepimiz Akif gibi. İnsanlık utanmalı yaptığından, saygıyla ayaklarımıza kapanmalı. Hür yaşamalı vatan.
Ey kanıyla bu toprağı vatanlaştıran erler! Ey gözlerin ışığı, gönüllerin baharı, tende can, tarihte şan, ezelden eroğlu erler, ölümsüz milletimin ölümsüz çocukları.
Artık ebediyen dalgalanmalı bayrak.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen Kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ya istiklal ya ölüm.